Merhaba arkadaşlar, Roblox'ta PUBG çıkıyoruz ve başlayalım. Bu gerçekçi gibi. Ama yani öldüğün an işte bu farklı. Gerçek PUBG'den alakası yok. Silahla otomatik sende. Sniper falan girdik şimdiden. Girdiğimiz gibi nasıl? Hı? Nasıl öyle lan? Şimdi bir dakika şunu bakın. PUBG tarafı bu. PUBG Allah, orası Arapça. Boş ver. Hadi gidiyor muyuz? Ne oluyor oğlum? Daha elime silah seçmedim. Sniper. Yürek yiyen gelsin lan. Hangi, kim yürek yedi lan? Ne yapıyorsunuz? Birinci paraşüt. Altıncı sniper. Ya ara, şey, zaten altları yazıyor. İstediğiniz tarafa tıklayın, o mermi sıkıyor. Yani siz nereye elinizi nereye dokunuyorsanız dokunun, o sıkıyor. Ben önceden PUBG prosuydum. Yani Roblox PUBG'sına gerçektekinden pro değilim ben. Bana adam silah bıçak çekiyor. Baksana da silah bıçak çekiyor adam ya. Millet delirmiş ya. Silah bıçak çekiyorlar ya. Delirdiler ya. Adamı bir kesinlikle paraşütten aşağı doğru inerken sniper'da indirmiştim. Adam havadayken avlandı. Hop lan avrat lan lan. Bak orada duruyorsun, 10 numara duruyorsun ama kim öldürecek? Kilim yok lan. Bak sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Bilmiyormuş, tamam. <laughs> Ben gitmiyorsa bu beni öldürecek. Almış tüfeği, eli gelmiş. Hop hop oynayalım. Lan Çam Mahmut. O kafaya girdim bak. Lan nasıl vuramıyorum? Kör nişancıyım avradı. Oha, adam 2 saattir havada kaldı lan. Oğlum kim beni darıyor? Daran hangi şerefsiz? Gebereceğim lan. Dokun üfle söyleyeceğim lan. Üfledi, öldüm. Adam oraya sıktı ha, bana sıkmadı. Adam üf etti, öldüm lan. Millet delirmiş. Bu arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Şunu tıklıyordunuz ama burada gidiyor. Gördüğünüz gibi 0 leş. 1 kişi 25 kişi öldürmüş en şu an en üstte. Ben bir ara 80'lerde öldürmüştüm. Millet delirmiş, millet deli deli. O kadar kişinin arasında O kadar kişinin arasında sıktım. Lan niye ölmüyorsunuz? Uçakta adam öldüremiyoruz. Onu soruyorsanız bakın istediğin kadar vur. Ölmez. Bazıları evi hile yapıyorlar. Aboneli bakıyorlar. O ama hain domdomlar nerede diye bakıyorlar. İnmedik mi? Allah! El Arap. Ulan onu vuramalıyım. Of, bir tanesini indirdim. Sniper tek atıyor. Of 2. Ben bunu burasını short atacağım <laughs> bence. Bu güzel oldu. Lan öbür tarafa dön lan, kastı ya. Belki öldürmüş de olabilirdim ya. Hayır, param yok oğlum. Yani ben mal mıyım? Param olsa yani ben mal mıyım oğlum? Onu alayım sonra devamı kanks. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 36 aboneyiz şu anlıkla. 14 abone kaldı 50 olmamıza. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan Ali ve Metehan'a selam olsun. Yorum yazın onu. Tepeye bakanı. Şimdi adam durdu, onu öldürdü. Sonra ben onu öldürdüm. Başka birisi beni öldürdü. Çok saçma lan. Anlamadım. Yani durduktan sonra birden adamları öldürdüm. Adam havadan öldürecektim ya. Lan çalma mı? Oo. Horon mu tepsiniz oğlum? Ne yapıyorsunuz siz burada? Kim beni vurdu lan? Hangi şerefsiz vurdu bana? Havadayken kim öldürdü beni? Lan kafam üstünde doğma senin tokatlarıma. Hileye bak lan, hile yapmaya çalışmış. Yine bana push geldi. Hadi. Lan adam arkasına dönük bana vuruyor ya. Lan biz salın. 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 Çok adamsın, seni öldürmeyeceğim. Bana sıkmazsan 10 numara olacak. Öldürdük lan. Yanlışla elim dokundu, öldü. <laughs> Adamı öldürdük. Öldürmeyeceğim dedim. Adam beni kurtardı. Ben onu kurtarmadım. Öldürdüm. O da intikamını aldı ya. Aldınız 3 ikilim. Benim gibi atı koysanız da baksanız adamı. Ellerden Roblox. X olmadı. <laughs> X'i koyamadık. Sizi tokatlarım ha. Çok keratalık yapıyorsun sen. Adamın gibi baktım ya, bu paraşütten kaçıyor. Ben öyle gideceğim. Mesnevi'den ders aldım.
Lan adam öldürseydim bari abi de. Nenem nenem tüy. Geber. Geber pislik. Vuramadım. O öldü. Nasıl abi? <laughs> Adam beni görmüyor ki. Lan kasma. O sıksaydı o mermi. Bak. Kışt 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 kışt. Aynısı adamın gibi oldu galiba. Bunu da görmedim. Vurdum öldü. Bana ne saymam lan. Öldü. Oğlum affetmeyiz biz. Vurdum ölür ha. Öldüm. Lan. Lan pompaya geç. Terbiyesiz insan. Hemen eline taramayı al bana. Geber lan. Öldürdüm öldüm. Adam kişiye saldırdım. Vurdum vurdum öldüm. Adam öldürdük de öldük ya. Öyle. Beni vurmak isteyen vursun. Ben ölürüm. Gel lan vur. Gel. Oğlum bir pırındır darama. Daramayı alsın ölecek. Aa, hayırdır lan. Daramayı alırım ben size akarım. Darama almayacağım lan. Ölürüm. Daramayı alan kişiyi ben kişiye tikirim. Adamlar güzel kullanıyor, ben kullanamayayım. Nerede adamlar? Adamların yeri var. Havada öldürürseniz sizin avradı. Ne havadan baksın? Terbiyesiz insan. Havaya bakılır mı? Geber. Ben de gebersem mutlu olacağım da. Kaç kilomuz var lan? Yok oraya gidiyor. İşte arkadaşlar şöyle yaparak onu oraya çekerek şöyle bakarak oradan görebilirsiniz. Buraya komple koyuyorsunuz. Yani hilenin bağını buldum avradı. Bak gerizekalı görmeyin. Çünkü niye o gerizekalı? Bakalım 11 kilimiz var. 50 kere de öldük. Bunu yorumlara ya da açıklama kısmı tarafına yazacağım. 11 kill kaç kill öldürdüysek onları yazacağım. Bak öl. Lan öldüm hem de nasıl öldürürüm lan? Bakayım saydı mı? Ha, saydım. Öldürüp ölen insan. <laughs> 2 mi? 3 kere mi? 2 kez mi? Ne oldu lan? Öldürüp ölen diye. Böyle git. Böyle tuntun oyun. Yine bak buldum nasıl? Ya kelos. Adam hoplarak gidiyor. Kemal Mahmut orada. Ahmet Met. Ne biçim at lan? <laughs> Anlamadım lan. Hello. Adam ışınlandı, tövbe estağfurullah.
Abone olduklarım kişiye de abone olursanız mutlu edersiniz. <laughs> Trabzonlu olan kişi benim abone olduklarım olsun. Bir de neyse Trabzon kişiye aboneyim şu anda. Ne isterseniz. Görmeden adam öldüreceğim. Dıdın dıdın. Ölürsem video biter. Kabul. Kabul. Değil değil, gebertim seni. Of. Kurtuldum. Selam. Devam ediyoruz. O sayılmaz, o sayılmaz. Ben öldüm. <laughs> O sayılmaz. Çünkü durdurmuştum. Bak. 15 kişiye saldırdım. Evet. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayınız. Dur şuraya gelin de şekil şükürlü olsun bari. Dur. Düşme lan aşağı. SMG ayarlarsa like ve abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay.